Gün geçtikçe azıtıyorsun.
Bir itirazın mı var yoksa? Yaptıklarımı görmek istemiyorsan gözlerini kapatırsın cicim. Senin gibi kocalar biraz kör olmalılar.
Sana son defa ihtar ediyorum Nermin. Bir daha...
Asıl sen bu münasebetsizliği bir daha tekrarlayacak olursan hakkında çok fena olur Asım. Sen bana karışacak adam değilsin. Gece 2'den sonra biraz hava almaya çık. Sabaha kadar rahatsız edilmek istemiyorum. Anladın mı kocacığım?
Çok yorgunum. Eve dönsem ben.
Pavyona gideceğiz.
Canım istemiyor.
Açılırsın, bir şeyin kalmaz.
Şakir Bey'in söylediklerinden mana çıkaramadım. Ben ondan bir şey istemedim ki.
Sen istemedin hayatım, ben istedim. Bugünkü kız talebendi değil mi? Daima taleben kalsın. Öbür kadınlara benzemem ben. Yenilmekten, yalvarmaktan, hele gözyaşı dökmekten hiç hoşlanmam. Sen benim bir parçam oldun Zeki. Seni elimden hiç kimse alamayacak.
Tahmin etmiştim burada olduğunu. Biraz daha çıkmasaydın kapıyı çalacaktım. Bu kadından bu kadar çekinmen için bir sebep mi var? Öldürecek seni. Yazık, hepimize yazık.
Ah, memnun olmadın galiba.
Bilakis ben de şimdi...
Bırak şimdi onları.
Ne var?
Hiç. Seni görmek istedim. Ne bileyim, aklıma geliverdi işte.
Demek arada bir beni de hatırlıyorsun öyle.
Biraz daha anlayışlı davransan.
Yani bazı şeyleri anlamazlıktan mı geleyim?
Yapma Leyla, üzme insanı.
Aa, tövbe tövbe! Ayol oğlum, sen Zeki Müren değil misin? Aa, vallahi ta kendisi. Aa, Mürvet! Mürvet! Zeki Müren gelmiş ayol, gelse gel! Kız Allah! Ben de.
Uçuruma taş atmak için mi geldik buraya?
Keşke taş yerine kendimi atabilseydim.
Senin yerinde olmak isteyen milyonlarca insan var.
Bir de bana sorsunlar. Öldürecek bu hayat beni. Etrafımda alevden bir çember var sanki. Gittikçe daralan bir çember. Sonunda boğacak beni.
Sinirlerim bozuk sadece. Her şeyin var, para, şöhret. Daha ne istiyorsun?
Huzur. Rahat bir nefes almak istiyorum. İnan bana, şöhret insanın omuzlarını çökerten öyle ağır bir yük oluyor ki tahammül edilemeyecek hale geliyor. Ben de başlangıçta tanınmaktan hoşlanıyordum. Ama şimdi dayanamıyorum. Kendi gönlümce yaşamak istiyorum Leyla. Hakkım yok mu buna?
Dinlenmen lazım Zeki.
Elde mi? İnsan bir defa o çarkın içine düşmeye görsün. Dizginleri kendi elinden çıkıp başkalarının eline geçiyor. Görünüşte isteyen, arzulayan benim. Hakikatte ise beni oynatan, istedikleri yere sürükleyen başkaları. İsmimden bile ürküyorum artık. Zeki şu pavyonda, Zeki şu gazinoda, Zeki şu konserde, Zeki şu kadar para alıyor, şunu yapıyor, Zeki, Zeki, Zeki.
Gel. Peki ama neden saklıyorsun nişanlandığımızı? Bunu herkesten gizlemeye ne mana var?
İnan bana ve bir şey sorma.
Utanıyor musun benden nişanlı olduğunu yaymaya?
Ne utanması?
Sen meşhursun, seviliyorsun. Halbuki ben tanınmamış, kimsesiz bir kızım. Nem var ki hayatta?
İnsanlığın, şefkatin, güzelliğin.
Anlamıyorum. Gece gündüz düşünüyorum, gene anlamıyorum. Benden sakladığın bir şey var.
Senden ne saklayabilirim ki?
Ben de onu öğrenmek istiyorum.
Hiç mi uğramadı? Gittiği yeri de söylemedi mi? Peki, teşekkür ederim.
Hiç bu kadar güzel okumamıştım Zeki.
Sağ ol.
Salonu yıkacaksınız Zeki Bey.
Halk çıldıracak. Biz yukarıda yazıhanedeyiz, işini bitir de gel.
Peki şimdi geliyorum.
Zeki! Seninle görüşmem lazım. Arabam dışarıda. Bekliyorum.
Gelemeyeceğim.
Bekliyorum.
Ne istiyor senden?
Şimdi anlatamam Leyla.
Gidecek misin? Gidecek misin peşinden?
Aklında ne gibi şüpheler var bilmiyorum ama seni deli gibi sevdiğime, sana ihtiyacım olduğuna inan. Başka bir şey de sorma artık.
Evet. Leyla.
Taleben olarak kalsın demiştim değil mi? Sümsük bir kız için hayli cüretli olabiliyorsun.
Ondan bu türlü bahsetmeni istemiyorum.
Hanımefendi diye mi bahsedecektim? Bana bak, ben istediğini söyleyen, istediğini yapan bir kadınım. Sana son ihtar Zeki. Bir daha Leyla'yı görmeyeceksin.
Göreceğim ve bundan böyle de kendi hayatımı kendim tanzim edeceğim.
Hangi hayatından bahsediyorsun? Şimdikinden mi? Yoksa çamurda solucan gibi süründüğün günlerden mi? Kim yarattı bu Zeki'yi?
Karşılığını da fazlasıyla aldın. Hem de nasıl? Kahpece aldatarak, bile bile uçuruma iterek, suç işleterek.
Her hizmetin bir karşılığı olur.
Karşılık olarak almadığım bir canım kaldı.
Gerekirse onu da alırım. Seni ben yükselttim, ben!
O kadar becerikliysen bir başkasını da yükseltsene. Beni yalnız sesim ve halk yükseltti. Sen, şu, bu, hepiniz geçici birer basamaktınız.
Dikkat et, tehlikeli laflar ediyorsun.
Benden istediğin ne? Borcumu milyonlarca defa fazlasıyla namusum, hayatım, şerefimle ödedim. Yeter artık. İstediğin aşksa tehditle, şantajla sevgi olmaz Nermin. Ayrılma zamanı geçeli çok oldu.
Beni bıraktığın an her şeyi polise anlatırım.
Kendi yaptıklarında mı?
İcap ederse kendi yaptıklarımı da.
Tehlikeli olmaya başladın.